Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Brawl Stars oynuyorum part altı oldu. Bu maç niye peşimi bırakmıyor? Neyse, part altıdan sonra belki P K X'ye geçeceğim ama şu an hiç canım P K X'ye geçmek istemiyor. Zaten P K X'e ben oynadım. Günlük görevlerimi falan aldım. Şu an canım P K X'e oynamak istemiyor. Bilemiyorum ya. Gene Brawl Stars oynarım. Part bilmem kaç yazmam artık. Yeter çünkü. Umarım beni görmemiştir. Umarım beni görmemiştir. Ben böyle burada duracağım. Kimle kaldım? Hayır ya. Canım aşırı çok fazla. Adam bana iki attı. iki de. Neyse, bir şey olmaz. Günlük D P tamamlandı diyor. Neyse, bir şey olmaz. Evet. Bundan sonra elli kredi var. yirmi beş kredi, elli diyor. Bugün buna kadar geleceğim. Tabi bilemiyorum gelebilir miyim de. Neyse, geliriz. Şöyle devam ki. Ya niye maymun koltuk kostümü yapmışlar ki? Bence çok kötü. Değil mi? Yorumları kapalı. Ben de size diyorum ki deme. Bir kişi gitti. Toplamda iki tane güç küpüm oldu. Güzel. Bununla beraber de üç olacak. Güzel. Başka güç küpü ver. Başka güç küpü verse umarım ki vardır. Aa, Leon. Biraz sıkıcı olacak. Ay, sıkıcı diyorum. Zor olacak. Gel bakayım Leon. Seni alabilir miyim? Alamam. Alabilir miyim? Alamam. Alabilir miyim? Alamam. Adam benden kaçıyor. Sırf onu almamam için. Aha, Crow, Crow. Crow'u alamayabilirim.
O yüzden burada saklanacağım. Hesaplaşma olmasını falan bekleyeceğim. Böyle duracağım sadece. Evet hadi. Sırf şu şey için de şunun yerini değiştirdim arkadaşlar. Gerçekten. Evet. Çok iyi. Dört tane güç küpüm oldu bile. Güç küpüm de ne deniliyor artık buna? Neyse. Devam. Şuraya geçeceğim. Gördü beni, gördü olamaz. Gördü beni olamaz. Arkadaşlar dumanlar sıkışıyor. Hala dört, dört savaşçı var. Ben nereye geçeceğim? Adamın da ultisi var diye ona sataşmak istemiyorum ama ne yapayım? Bekle. Böyle kaçtım artık, yapacak bir şey yok. Of, Poco çok iyi. Hayır. Kesinlikle bu kadar çokuncu olmayacağım. Dördüncü olamam. Evet, hesaplaşma. Lan niye dolmuyor? Canım. Yes! Birinci oldum. Alan da bayağı sıkışmıştı. on kupada kazandım. Yeah! Çok mutluyum. Çok mutluyum. Ama mutluluğum birazdan bu maçta sönebilir. Bu videoda acaba biraz kısa bir süre mi yapsam? İzlerken sıkılıyor olabilirsiniz çünkü. O yüzden çok şey yapmak istemiyorum. Videoyu uzun çekmek istemiyorum. Aa, paşama bak. Oğlum her yerden beni birileri saldı ya. Şuraya kaçtım. Yapacağım bir şey yok ya. Adam benimle bildiğiniz dalga geçiyor abi. Bu ne? Ne yapabilirim ya? Sen varsın, ben nasıl kaçabilirim? Adama bak, sektirmeler de biliyor. Ya öldüm. Kupamdan gitti ya. Ben size birazdan mutluluğum sönebilir dememiş miydim? Neyse tekrar oyna diyelim.
Yalnız Grafiti Ali ve Grafiti Stu gerçekten çok güzel olmuş. Ya niye oraya kadar? Bu karakter benden ne istiyor? Yani Frank Bey suçlu mu? Ya da başka bir şey mi? Ne yani? Ben şunu alalım. Ben şunları alalım. Ya beni bir salın lütfen, bakın ne olur ya. Bu arada birazdan size I D kodumu göstereceğim. Bana eğer arkadaşlık isteği atmak isteyenler varsa atsın. E bunu her, neredeyse her videoda yapıyorum. Hatta P K X D'de de atmanızı istiyorum. Ama hayır arkadaşlar, niye atmıyorsunuz ya? Biraz e, benim arkadaş çevrem. Burada da P K X D'de de biraz az. Lütfen bana arkadaşlık isteği atın. Burada da P K X D'de de lütfen ve lütfen atın. Adam beni gördü. Lütfen atın. Ben sıkılıyorum çünkü böyle. Ben kulübümüzde yer varsa kulübümüzde de katılabilirsiniz. Benim de az önce oynadığım e, kuzenlerimin kulübü orası. Güzel. Toplamda üç savaşçı kaldı. Ve benim de altı tane güç küpüm var. Bir de onunla beraber kalkanım var. Evet, hesaplaşma. Lan adama bak. Ya bak, böyle kişileri hiç sevmiyorum. Bildiğin hile yapıyor abi. Bak ben şöyle kaçacağım. Şu şeyin dolana kadar. Bak şimdi bak. Adamda tabii Angel var, her şeye gidebilir her yere. Yanıma yaklaşsa biraz tabii uzakça işi kolay. Ne oldu? Yes! Bu turda kazandık. Huu. Evet, Eymen yoksa tamam. Vallahi onlarla oynayınca kaybediyoruz. O yüzden hiç karışmayacağım. Aman kesin bitti. Kenji var. Kesin ben e, eğer, eğer aklımı kullanıp gene saklanırsam kesin Kenji ile hesaplaşmaya kalırım ve ikinci olurum. Yüzde yüz bak. Yüzde yüzün ki. Neyse. Yüzde yüzün ki ne demek bilmiyorum. Kafadan uydurdum arkadaşlar. Güç küpü yok mu ya?
Oğlum hiç güç küpü yok. Aa ne? Aha yaşasın. Allah. Lan senin yapacağın işe emme. Ya adamda hile var ya. Başlarım ula uşan ben böyle işe ya. Neyse bir şey olmaz. Bunu aldık. Aman. Ay Meg git be, yürü git. Niye herkes bana saldırmaya çalışıyor? Hayır. No God please no. Ma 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 ma. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan da bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.